Sevgili 8. sınıf öğrencilerim, Ata Yayıncılık Ben Korkmam Fen Bilimleri Soru Bankası konu özetlerine devam ediyoruz. Artık bu dersimize solunum konusuna başlayalım. Geçen dersimize fotosentezi görmüştük. Solunum tüm canlılar yaşamlarını devam ettirebilmek için ihtiyaç duydukları enerjiyi solunum yoluyla sağlayacaklardır. Solunum canlıların ortak özelliğidir. Bütün canlılar solunum yapmak durumundadır. Canlıların hücrelerinde besinlerden enerji üretmesi olayına solunum denmektedir. Solunum olayı gece gündüz kesintisiz olarak devam edecektir ki zaten solunum yapmayan bir canlı artık öleceğinden dolayı devamlı solunum yapmak durumundadır. Farklı solunum çeşitleri vardır ki bunlar iki tanesinden bahsedeceğiz. Birincisi oksijenli solunum. Hücrelerde bulunan besinlerin oksijenle parçalanarak enerji üretilmesi olayına oksijenli solunum denmektedir. Buradaki enerji kısaca ATP olarak bahsedilmiştir diyebiliriz. Ve solunum şekildeki gibi mitokondride meydana gelecek hücrelerimizde. Burada işte besin girmişti içeriye, mitokondri içerisine. Yani besin dediğimiz zaman glikoz olacaktır. İşte oksijen de girecektir. Bunlar birleşeceklerdir ve enerji açığa çıkacaktır. ATP enerjisi. Peki sonuçta karbondioksit meydana gelecek, bir de su meydana gelecektir diyebiliriz. Oksijenli solunumda oksijen ve glikoz kullanılmaktadır. Bunlar kullanılan maddelerdir. Oksijenli solunum sonucunda üretilen maddeler ise su üretilecek, karbondioksit üretilecek, bir de enerji ulaşacaktır. Yani ATP oluşacaktır diyebiliriz. Besinler oksijenli solunumla parçalandığında çok fazla enerji üretilir. Bu nedenle enerji ihtiyacı fazla olan gelişmiş yapılı canlılarda oksijenli solunum gerçekleşir. Oluşan ATP canlının yaşamsal faaliyetlerini gerçekleştirmek için kullanacaktır. Yaşamsal faaliyetlerden kastımız işte harekettir, enerji üretmek, yani mesela düşünmek, hareket etmek, yer değiştirmek gibi olaylar olacaktır diyebiliriz. Oksijenli solunum sonucunda oluşan karbondioksit kireç suyla tepkimeye girerek yeni bir madde oluşur. Dolayısıyla kireç suyu bulunacaktır. Yani karbondioksit harici kireç sudur diyebiliriz kısaca. Oksijenli solunum hücrenin sitoplazmasından başlar, mitokondride devam eder. Önemlidir bunlar. İkinci solunum çeşidimiz fermentasyon, yani oksijensiz solunum olacaktır. Besinlerin enzimler yardımıyla oksijen kullanılmadan parçalanıp enerji üretilmesi olayına oksijensiz solunum ya da fermentasyon denilecektir. Bir başka adı da mayalanmadır bunun. Mesela burada mayalı hamur, sirke, yoğurt, bunlar tamamında oksijensiz solunum olayı söz konusudur diyoruz. Glikozun oksijen kullanılmadan farklı bir maddeyle parçalanmasına oksijensiz solunum denilecektir. Oksijensiz solunum sonucunda oksijensiz solunuma göre daha az enerji üretilecektir. Çünkü oksijenli solunumda besin çok daha fazla parçalanmakta, oksijensiz solunumda ise daha az parçalanmakta. Glikozun herhangi bir madde kullanılmadan enzimlerle parçalanmasına fermentasyon denilecektir. Fermentasyon sonucu oluşan enerji oksijenli ve oksijensiz solunum sonucu oluşan enerjiden daha az olduğundan bahsedebiliriz.
Fermentasyon çeşitleri şunlar. Bakalım birisi neymiş? Laktik asit fermentasyonu. Yoğurdun mayalanmasına. Yoğurtta zaten laktik asit vardır. Zaten yoğurt yedikten sonra uyku gelmesinin sebebi budur. Çünkü içerisindeki laktik asit yorgunluk asididir diyelim isterseniz. Ve insanların çizgili kaslarında gerçekleşecektir. Daha doğrusu bütün omurgalı canlıların çizgili kaslarında bu şekildeki laktik asit fermentasyonu gerçekleşecektir diyebiliriz. Oksijenli solunumla üretilen enerji yeterli gelmediğinde çizgili kas hücreleri fermentasyon yapar. Oluşan laktik asit yorgunluğa sebep olur. Bu fermentasyonda karbondioksit meydana gelmeyecektir. Etil alkol fermentasyona bakalım. Bu da ikinci çeşidimiz olacaktır. Hamurun mayalaması sırasında gerçekleşecek. Bu olay sonucu oluşan karbondioksit hamurun kabarmasını sağlayacaktır. Mesela biz hamura maya attığımız zaman burada bir fermentasyon meydana gelecek. Etil alkol fermentasyonu sonuçta karbondioksit meydana geleceğinden dolayı karbondioksit hamuru şişirecektir diyebiliriz. Peki arkasından biz bu hamuru pişirdiğimiz zaman çok güzel bir koku yayılacaktır. İşte koku da buradaki etil alkolün yanma kokusudur diyebiliriz. Bu olaylar hücrenin sitoplazmasında gerçekleşecektir. Buradaki oksijenli solunum mitokondride gerçekleşirken fermentasyon da sitoplazmada gerçekleşiyor. Günlük hayatta hamurun mayalanması, üzüm suyundan sirke üretilmesi, sütten yoğurt elde edilmesi, turşu yapımı sırasında oksijensiz solunum gerçekleşmektedir diyoruz. Artık böylece konumuz bitmiş oldu. Çözümlü sorumuza bakalım isterseniz. Maya hücrelerin besin ve su varlığına oksijen kullanmadan solunum yapıp yapmayacağını araştırmak isteyen bir öğrenci kendisine verilen malzemelerden uygun olanları seçip bir deney düzeni hazırlayacaktır. Buna göre öğrenci amacına ulaşmak için düzenek kullanacağı malzemeler aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? İlk önce bakalım burada neler varmış. Su var, bitki var, balon var, fener var, şeker var, bira mayası var, boş şişeler, iki tane boş şişe kullanmış. Bakalım bunu nasıl yapacak diye çözümüne bakalım isterseniz. Maya hücreleri oksijen kullanmadan solunum yapıp yapmayacaklarını kanıtlamak için kontrol grubu bir de deney grubu olmak üzere iki tane düzenek hazırlaması gerekmekte. Kontrol grubunda kimler neler kullanacak? Buradaki malzemeleri kullanacaktır. Maya kullanacak, şekerli su bulunan şey kullanacak ve gözlemleyecek. Peki deney grubundaysa maya içine şekerli su bulunan şişe kullanacak. Sönük balon şişenin ağzına takılacak, şişe gözlemlenecek. Eğer ki burada balon şişmişse karbondioksit meydana gelmiştir. Burada fermentasyon gerçekleşmiştir diyebiliriz. Yani yanıtımız C olacaktır. Bakalım şimdi yanıtımıza. C şeklinde, demek ki bu malzemeleri kullanacak. İki tane şişe, bir tane balon ve şekildeki gibi maya kullanacaktır diyebiliriz. Böylece sevgili öğrencilerimiz konumuz bitmiş oldu. Artık burada gelen etkinlikleri yapmak sizin ödeviniz ve göreviniz. Etkinlikleri yapalım. Cevap anahtarlarından kontrol edelim. Sonra testlerimizi çözelim. Cevap anahtarlarından kontrol edip takıldığımız olan çözümlerine bakalım. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.